Kusura bakma canım.
Bekleyeceğim.
Vereceğim size.
Anti flash duracağım burada. Haberiniz olsun.
Tamam.
Shower pick.
İleriyi tarıyorum.
Shower orba bastı kanka bu arada.
Kötü ok, kötü ok.
Bassın bırak bassın bırak.
Drone'umuz var mı?
Bastım orbu. Körüm.
Ben buradan nasıl sızacağım kanka?
Öldü bir, öldü bir.
Helal.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha atamadı. Mark'tı.
2 var 2 2 orada 2 var.
Vur onu, vur onu. Kaçtı sola.
Onu salacağız salacağız. Sızdın mı sen Ube? Ube ne yapıyorsun?
Sızamadım. Kanka şey var wall dedim ya.
Niye?
Sen mi aldın?
At at tepe at tepe at tepe at tepe at tepe at bırak.
Tamam.
Yürü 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 yürü.
A boş gibi. A boş.
Ube lambayı aldı. CT geldi.
Çıkamıyoruz.
Yaktı bizi, gelemiyoruz.
Heaven'dan attı galiba bunu. Heaven var
Helal be.
CT öldü.
galiba.
A boş, A boş. Gir kur, gir kur, gir kur.
Site var. Hayır hayır site var. Viper var. Viper var.
Nereden geldi ki bu?
Arka.
Ben komple buradan girdim oğlum.
Arka öldü.
Arkayı vurdu, arkayı vurdu.
Arka önde bir tane site var o zaman.
Bir daha dönebiliriz. Bir daha dönebiliriz.
Bir düşman kaldı.
Bir daha dönebiliriz.
Helal.
Yo yo yo.
Okey tamam. Nice nice
Helal helal helal.
Helal.
nice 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 nice.
Oğlum lamba girdim. Gittim CT'yi vurdum. Bu adam nereden geldi?
Site'dan girmiş.
Kanka site'dan geldi. Adam önümüze molly attı. Sen gittin site boş.
Gidin Ghost'u oynayayım mı?
Flashları yok.
Taret var arkada. Killjoy da burada.
Flash koydum çıkalım buradan.
Slow attım City tarafına.
Solun boş, solun boş.
Elbow'u kapadım.
Site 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 site. Helal. Oğlum bilmem ne nereye gidiyor bak kutusun ama ha.
Bir tane
Killjoy'ları var burada bir yerde haberiniz olsun.
City City. Hookah yoktur inşallah ya. Hookah hookah. Kurdum hookah'da bir tane.
öldü.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Hookah last, hookah last.
Hookah.
Last hookah.
22.
Nice.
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 Spec var site'da.
Güzel.
Silahını alıyorum.
Sektirmeyi unutuyorum hep.
Sıkıntı yok.
Shower'a wall attı. Orba aldı. Çok iyisiniz.
Heal alabilir miyim?
Bir tane daha var yakın. Helal Panky. Attım.
Sağ bile olabilir ha. Sağ bile olabilir.
Droneladım, droneladım yoksa. Yakın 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 sol, yakın sol. Nice.
Öldü.
Helal. Ninja ninja.
Spike B'de düştü.
Öldü.
Tamam kuracağım. Arka backside backside backside.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Helal.
Öldü.
Helal.
Helal. Helal be.
Evet.
Drone'luyorum.
Yakın mı var ya? Seni mi duydum yoksa?
Yakın sol yok. Yakın sol yok.
Önce buraya girmeyelim. Buraya girersek ölürüz.
Sağ yok.
Gireceğim. Bıçak attı.
Lamba 1, lamba 1, lambayı markladım.
Kanka üstü pik atıyor.
Döndürdüm, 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 döndürdüm.
Marklayamadım.
3A, 3A B oyna. 3A B oyna.
Döndür abi direkt.
Hookah'yı almışlardır.
Hukayı aldılar.
Long'dan geliyorum.
Ben de long geleceğim.
Solda şey var. Taret var solda.
TP biri. 2 TP.
Çok iyi.
2 TP, 2 TP.
2 2 2 bir tane daha var. Geliyor geliyor, hookah geliyor. Nice.
Vurdum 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 TP'yi.
Ne görecekler?
Boka bastım. Viper burada demek ki. Böyle Under Heaven'a şey atmıştı. MBK, MBK, MBK.
MBK CT.
Ayakta kalan son oyuncu.
MBK.
MBK CT.
Bir MBK hala.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Şu
CT son.
City.
bir en...
En kötüleri.
Ucuzcu.
Ah.
Nice try.
105.
Ghost'la vurdum.
Yalan vurdu ya.
Amına koyayım ya.
Yakından açtı lan, sağdan açtı.
Dolduruyorum.
İlk sağda adam. İlk sağda.
Gelemiyoruz. Ube. Ah be, heal da gitti.
Buldum. Sağ tıkım tutmadı, benim hatam ya.
Görüyorsunuz.
Şey var mı burada? Volu var mı?
Yok wall, yok wall.
Ben oradan oynayacağım.
Oldu yok.
Yavaştan gidiyorum ben oraya.
Ben biraz can tazeleyeyim.
Drone'um var.
Aynen yavaş oynayın, belki res atarsınız adam.
B açılır ha, dikkat et.
Bakıyorum.
Drone değil mi Gökay?
Kanka drone'lama, fight'a gireceğim onunla.
Ultin gelecek. Drone'un ultiyle kullan. Orba al. Ferit.
Bekle. Alıyorum.
Wall var, wall var, wall var.
Volum bitti.
Kıralım wall'u.
Adam wall açmış buraya.
Burada yakına girmiş olabilir ultinin içinde.
Dolduruyorum.
Gel beraber alalım buraya.
Drone'luyorum.
Drone gönderiliyor.
Aynen aynen, yakında reload attı.
Girelim, girdim.
Girdim ben de oynuyorum.
Markladım.
Bana avcı derler.
Aynen short'ta.
Nerede?
Bir canı var solda.
Short short short.
A'da düştü.
Şuraya yap, şuraya.
Gördün?
Tabii yap.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gördüm de. Headshot gitmedi ya.
Sky bir can.
O da half HP.
Tertemiz.
Vay arkadaş ölmedi ya 144.
Görüş sağlıyorum.
Ya oraya niye sekmiyor amına koyayım?
AWP.
Bende.
Spike B'de düştü.
Çok
Görmemiş ya, my bad. AP öldü.
AP vurdum.
MBK var.
Backside vardı.
Evet, MBK var.
MBK.
Kanka kapı. 3'e 2'siniz.
City çıktı.
Hala CT.
Tamam bekle bekle bekle. Chill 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 chill.
Elbow gidiyor.
Lebe geçti, sana geçti, sana geçti.
Bir düşman kaldı.
O side'da bir yerdeydi. Helal lan.
Helal helal.
Helal oğlum benim, helal.
Helal be Ferit.
Kötü oluyor bence o.
Push
İleriyi tarıyorum.
Korun Ferit.
galiba.
Görüldüler.
Görüyorsun AP.
Tamam ben long oynayacağım.
Drone'ladım.
Onda yine AP var aynen. Kaçtı geri.
Bak elbow'u kapattım, elbow'u kapattım. Adam pozisyon alması lazım.
Önden oynayın, ultim var benim. Ben Hookah'ya dönüyorum. Bombayı
Göremiyorum valla.
Spike bende.
attım.
Uğur sen neyim oğlum?
Beni kaldırır, beni kaldırır.
AWP öldü, AWP öldü.
Yavaşlat, beni kaldırır.
Helal.
Bir tane daha backside, bir tane daha backside.
Spike B'de düştü.
Koş Çiğdo, koş koş koş.
Geldi side solundan pikledi beni.
Görevin daha bitmedi.
Ah be.
İyiymiş.
3 tane site var.
Çiğdem dikkat.
Dolduruyorum.
Döndürelim, uzunda bomba çünkü.
Bir tane vurmayı denemese miydik?
Dene dene sen.
Dene dene sen dene.
Sen dene, sen dene.
Backside bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
D'de garden.
Biliyorum.
NT.
Spreyi bırakmadım o yüzden de.
6 vurdu çocuk.
6 tane vurdu çocuk lan.
Dronelayacağım.
Uç bakalım.
Drone'la geliyorum peşinden.
AP yukarıda, AP yukarıda, AP kanka seni görmedi bence.
Sol yok. Sağ yakın yok.
Görmüş mü?
Göstermiyorlardır ona.
Görmemiş de aşağı atlamış. Duymadım ya.
Yük kalmadı. Çok oku.
Flash pick yapacak.
Öldü.
Nice.
Çok iyisin.
Çok iyi.
Ay şey yedim. Kuruyorum, site içi kurdum. Helal.
Çok iyisin. CT AP gelecek. Ölmeyin ona.
Hookah.
TP1.
TP oldu.
Ben sıkıştım burada.
CT gelmedi.
Ya ay.
Hookah. Hookah kanka.
Ultim var Ferit.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir de side'ın sağında.
Bitikle site.
Ulan görmedim taretten adamı.
Nice try.
Buraya yine alacak adam ultiyle ya.
İleriyi tarıyorum.
Bu A'yı oynamayalım.
Dur dur dur, bunu ben drone'luyorum.
Drone gönderiliyor.
Oynasana oraya, aldım ben arkaya.
Basacağım. Ultim var bak ha.
Sağ yok. Geri çıkmış.
AP buraya gelmiş şimdi.
Markladım mı lan? Ay amına koyayım, marklayamadım. Kanka B'ye gitmemiz lazım ya. Ya da oynayalım mı Shower'dan?
Geliyorum.
Yok Shower vollu.
Kurt geliyor.
3 var burada.
Köpek attı.
Görüş sağlıyorum.
Deneyelim ya buraya.
50 saniye, 50 saniye. Bence oynayalım
Canımı
2 yeşil arkası.
burada.
doldurayım.
Yeşil arkası 2.
Shower'a dönüyorum.
Önünüzde hemen.
Geldi bu be.
Yanıyormuşum, farkında değilim.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane sağ, bir tane heaven.
Helal oğlum.
Son 30 saniye.
Deşin geldi.
Ente.
NT.
Nice try.
Canımın az olduğunu biliyordu ya.
Görüldüler.
Geldi geldi.
Yaptılar yine orada. Flash pick yapabilir yine.
Hookah var.
Uç bakalım.
Açma. Ha.
Alamadık Hookah'yı.
O şeyi vurman lazım.
Köpeğe vuracağım.
Yani köpek şey var ya tepedeki.
Bak C şu an şeyi de kapatabilirim. Hem CT hem şeyi.
Ne görecekler ki?
AWP. Sikeceğim ya. Yeter artık.
Çok oku. Çok oku.
Açıldı açıldı tabi.
Geçti voldan.
Ayakta kalan son oyuncu.
60. O ne
Tertemiz.
Bıktım lan şu AWP'den.
ya? Vuruşa bak.
Kanka. Ne diyeceğim de şeyi yanlış yapıyoruz bak. Her yere 5 oynadığımız için kaybediyoruz ya.
Drone gönderiliyor.
CT atılabilir bu.
Şuraya çıkarsa vururum
Ya bırak o zaman AP gidelim.
Kurt geliyor.
ben onu ya.
Can.
Bana avcı derler.
Çok iyi.
Helal Ferit. Bak, bak benim ultim var. Ben geriden oynayayım. Düşmeyeyim.
Bak AWP B, A'dayken B'ye girelim.
Spike bende.
Tepe tepe tepe.
Backside'dan attı. Backside'dan attı Ferit.
Yürü
Yük kalmadı.
Tamam.
geldim geldim, yürü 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 yürü.
Oynuyorum.
Elbow, elbow, elbow.
Edemezsiniz.
80 vurdum elbow'a.
Ferit bomba sende.
Ay robotunu sikeceğim, yeter artık.
İşi bitti.
Şey at, ulti at, Çiğdem.
Elbow.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım.
Helal
Elbow
Üçü tamam.
oğlum.
var hala.
Dördü tamam.
Helal oğlum. 80 vurdum Sky'a.
Yedim ben.
Elbow'daydı. Yeter yeter, 7 mermi. Enti.
Geçmiş.
NT. Ne ara geldi lan?
Nice try.
Ne ara geldi amına koyayım.
Abi sadece AP öldüm bak. Çok sinirim bozuldu.
Çıktı çıktı çıktı. Wall'dan çıktı.
Kapa
Arka dikkat, arka
Diyorum
CT smoke mid check.
dikkat.
elbow'a dikkat et.
Geliyor. Kaçın bence.
Elbow pushlayalım bence.
Ben kalacağım gidin. Ben kalacağım gidin.
Öldü burada hala biri.
Okey. Tamam, görüyoruz bombayı.
Benim ultim var. Helal Teko.
İleriyi tarıyorum.
Ben yedim ultiyi.
NP.
Tamam, smoke'ları sadece Jet smoke var.
Bir tane vuralım.
AP.
Çekilin yolumdan.
Kaldıracağım seni.
Tamam.
Görevin daha bitmedi.
Mezarımı daha derin kazın.
Bakacak, bakacak.
Çözdürmeyin ha, yarılatmayın.
İyi savaş. Bir düşman kaldı.
Bravo!
Helal!
Nice!
Ay.
İşte bu, bravo be!
Bu ya.
Ben hamamına bakıyorum.
Setup'ı da burada bilemedim.
Lan burada bir şey yok kanka kan.
Görüş sağlıyorum.
Kalıyorum kalıyorum.
Uzun, uzun.
Long var.
Açtım kanka wall'u.
Ben döndüm.
Dön UB, biz kalalım.
Heal'ıma 5 saniye.
Hukayı göremiyoruz yalnız ya
Köpek geliyor.
Bitti wall bitti, wall bitti, wall bitti. Adamlar Viper açtı buraya.
Huka yok, hepsi uzun galiba.
One way aç, one way aç.
Flash geliyor.
Kırdım.
Tamam.
Göstermiyorum. Flash tepe attı.
Tipi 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 tipi.
Tepe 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 direkt döndüm.
TP TP A gel, A gel. 1 HP, 1 HP Killjoy.
Çok iyi çok iyi.
Döndüm, döndüm.
Tamam.
90.
Heaven'dan heal açacağım sana.
Son 30 saniye.
Ölme Uğur.
Kuruyor.
Uğur 90 vurdum Killjoy'a.
Attım heal'ını.
Vur bırak ölsün.
Spike yerleştirildi.
Okum var. Attım oku.
Short biri.
Lambayı alalım, lambayı alalım, lambayı alalım.
Lamba önü, lamba önü, lamba önü.
Lamba öldü bir.
Lamba hepsi hepsi lamba.
Bir tane daha. 2 2 2 lamba. 2 lamba.
Bir tane lamba.
Bir tane daha.
Helal.
Helal!
Nice!
Helal be oğlum!
Çok iyi be Teko.
Helal.
Woo!
Let's go, let's go. Elinize sağlık.
Kanka One Way tam zamanında açıldı biliyor musun?
Çok önemli round.
Hı.
İyi iyi. Çözdük.
Görüş sağlıyorum.
Lan ayağım kaydı.
Long arkası var mı?
Helal.
Ama aşağı hamam arkası vurdum bir tane. Helal.
Bir tane daha headshot'lı.
Helal Çiğdem be.
Attım wall'u.
Zıpladı zıpladı.
A'da düştü.
Vurdu beni. 54 vurdum. Bomba orada.
One Way'ini aç. Uğur. One Way'ini aç.
Spek var önünde kanki.
One way'im yok, one way'im yok.
Döndüm ben.
Sky da short.
Geyi sokmam sokmam.
Bir düşman kaldı.
Zehirli zehirli geçemeyecekler.
Burada lamba geçmiş, lamba geçmiş.
Ay headshot, headshot, headshot Ube.
Arkasından geliyorum.
105 vurdum Ube.
Arkasından geliyorum.
Ölmesene kanka.
Hala lambada.
105 vurdum ya dinkli kanka.
Tamam saklan sadece.
Vurdu vurdu be.
Nice.
Bravo.
Helal.
Evet.
Silah atayım. Al al silah attım.
Aldım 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 aldım.
Silah var.
Ben duymadım.
Tamam.
Lamba geçtiğini söylediniz mi?
Heh.
Söylemedi.
Spectre attım.
Yok, duymadı kimse. Ben alayım spray'i.
Bilmiyordu ki kanka.
Spectre var yerde.
İleriyi tarıyorum.
Gene ağlar.
Çok iyi be.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ya sen nesin lan Çiğdem?
Bir tane daha, bir tane daha shower.
<laughs>
Son, last shower, last shower. Silahıma gelecek Çiğdem. <coughs> Çok güzel. Alın Phantom'u.
Bravo.
Helal lan, helal helal helal.
Aa, ben vurdum sandım lan. <laughs>
Bitiriyoruz ya.
Aldık ya zaten.
Hadi.
Dur dur, fokus fokus oyna fokus.
Neredeler? Görüş sağlıyorum.
Uzunu ben alacağım. Kaka.
Var, short var. Flashladılar.
Silahın gözüküyor Ferit önün.
Slowladım.
Haberin olsun.
Biliyorum biliyorum.
Ben de zehir attım.
Döndüm ben.
Ben kalırım. Tekman öyle
Ben lamba içinden pasif
B kalın, B kalın.
gelirse bana geri görür ama.
oynayacağım.
İkiniz de kalın B'de.
Ben Uka'yı alıyorum o zaman.
Beni volladılar.
Tamam, bırak ben alayım Uka'yı istersen.
Ay yedim. Dashledi.
Ya deş attı, deş attı, deş attı.
Senleyim Çiğdem.
Dönüyorum kanka.
Dön.
Şok oku.
İzini buldum.
Kuruyor.
Oynuyor. Bravo Çiğdem.
Öldü bir tane.
Kurdurtmadım herhalde.
Spike yerleştirildi.
Çıktım geri. Heal basacağım.
Lamba içindeler. Lambayı alalım yine, geliyorum.
Drone'um var, drone'um var. Lamba
Şeyde
Basıyorum.
drone'luyorum,
üstte, üstte, üstte.
Tamam.
lamba drone'ladım.
At.
Lambanın sol üstünde, lambanın sol üstündeydi, atladı.
Yakın yakın yakın.
Hemen çıkacağım bekle.
Öldü öldü.
Gel.
Görüş sağlıyorum.
7 canım var.
Site'da C4 kurulan yerde, helal oğlum Gökay. Havluda, havluda Gökay, havlu.
Havlu, havlu.
Abla sen üç mü?
Solun hemen, solun hemen tek var.
Quad quad aynen.
Bekle ben dash atayım bekle.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Helal.
Bekle.
Line up.
Bunu bilmiyoruz. Line up, line up, line up.
Shower bile line up, line up, line up duruyor.
Otursana Ube, senin
Biri otursun.
Şurada.
canın full.
Şurada falan olması lazım adamın. Aynen.
Ayakta kalan son oyun.
İkinciyi de attı.
50 50 50. Geliyor short'tan.
Kanka çözemezsin. Nice.
Helal!
Çöz çöz çöz.
Çözdün çözdün.
Çözdük çözdük.
Yok, çözemez.
Aa, çözemedik mi?
Çözemez.
AWP var lan.
Alamadım yarısını ya.
Lan AP alaydın keşke.
Tek tabanca.
Keşke sen otursaydın Ube, senin canın fulldü.
Direkt.
Ha? Aynen wall burada kanka.
Olur. Kanka ben gidiyorum oraya.
Çekilin yolumdan.
İleriyi tarıyorum.
Trap koyuyor buraya. Şey trap koyuyor.
One way'im var.
Ben körüm. Jett zıplayabilir.
Çiğdem.
Trap yok. Hızlı ha galiba.
Aynen
Ay Allah.
Slow mulavat.
slowladım.
Slow mulavat.
Attım attım. Bir slow daha attım.
Çocuğun robotu B'de.
Ferit önden oyna.
Girecekler.
Benim şeyim var, ultim var.
Tamam.
Ölürsem burada kaldırırım seni.
Dash attı.
Shower push'u aynen attı, şu an A'dalar. Bak shower'dan pushluyorum. Pushlayamadım, bekliyormuş beni. Anla ki.
Şok oku.
Gelir belki shower. Kuramadı. Helal oğlum, Teko Teko shower
Helal Teko, helal.
Helal.
dikkat.
Shower'ına bakıyorum, bakıyorum.
Yerleştirildi.
3 mermi, 3 mermi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Helal oğlum Ferit, helal.
Bir tane havlu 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 towel.
Havlu short, havlu short, havlu short.
Bir towel bir short. Resat resat.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Attım. Atayım mı?
Atma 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 dur.
Tamam.
Nerede?
Gel geldi.
Shower, shower. Dinkli dinkli, helal.
Bravo.
Helal be Gökay, helal oğlum sana.
Bravo bravo bravo.
AWP al, AWP al, AWP al.
Go, let's go. Nerede?
Tamam abi.
Nerede? Nerede? Nerede?
Markladım. Tersini marklamışım pardon.
Nice nice nice.
Helal oğlum be. Helal Tekman lan.
Ne?
Tamam, senle aynı anda bakıyorum.
Kapatırım bu wall'u.
Yo yo hiç sıkıntı yok kanka.
Kör oldum.
Biri dönsün, biri dönsün.
Döndüm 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 döndüm.
Kör ol, vurdular beni.
Şurası.
Yok, 4'e 300. Çok iyisin.
Helal be. B'yi bırakmasak mı ya biz?
O da havlu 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 havlu.
Lan helal lan.
Spike A'da düştü.
Buraya.
Oturdu plante.
Şok oku.
Ağzına attı Ferit okları, öldü herhalde.
Ne görecekler?
Solda saydın şeyinde ya.
Full silah var, silah var. Risk atma, silah var.
Nerede? Bravo.
Çok güzel oğlum Yukay.
Ultim var benim.
AWP'mi alsana.
Gerçi herkes
Helal be.
Eyvallah kanka. Teşekkür ederim. Eyvallah kanka, eyvallah.
Buraya uzun atabiliyor musun?
Deneyeyim dur. Olmuyor.
Görüş sağlıyorum.
Long AP gelebilir.
Arıyorlar burayı.
Long bende, long bende, long'a göstermeyin.
Sana bir şey diyeyim mi? Shower yok kanka. İlk defa shower yok.
Kontağınla çıkacağım.
Kesin B.
Ben şuraya yatacağım.
Ama dönmeyeceğim.
Ananı sikim, aşağı düştüm. Buraya yine flash'la gelebilirler.
Drone'layabilirim istersen.
Kantı flash duruyorum. Yetişir mi oradan? Drone'la. Uka'ya da bakabiliyorsun, üstünden duvar üstünden baksana bir.
Bakıyorum. Kuka görme.
Dönmemi ister misin?
Kırılıyor.
Köpek dedi buraya.
Kuka yok.
Bura var, bura var.
Uzun görmedim.
Helal be.
Girdiler, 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 girdiler. A girdi, girdi,
Dur, dur,
Tamam
girdi, girdi.
kanka.
tamam tamam.
Basınca söyle.
Bastı, bastı. Vurdu. Helal. Diye o da yedi.
O da yedi, o da yedi. 80 Killjoy. Lamba lamba lamba.
Bir short, bir short AP, short AP. Rahat olun, Teko vuracak.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum Teko, helal.
Nice lan sana. Bravo.
Let's go lan.
Süpersin.
Helal Berkan, Berkan helal. Harikasınız abi. Let's go.
Eyvallah eyvallah. Let's go be.
Short var.
Köpek atmış.
Kırdım köpeği ben.
Uğur hiç açma.
Körüm.
Ben kör olmadım. Ben hiç slow falan
Tamam mı kanka?
Tamam.
atmayacağım. Yerimi belli etmeyeceğim. Körüm.
Ben de
Körüm hala, hala körüm.
Ben de körüm. Helal Ferit.
Helal.
Çok iyi.
Helal.
Cross'uyum ben.
Sage de orada.
Bakamazlar.
Slowladım.
Bir düşman kaldı.
Tam long'da.
TK
Long'daydı, last long'daydı.
Geldim senleyim.
Gel drone'luyorum.
Tamam.
Uç bakalım.
Garanti olsun.
Çıkıyorum drone'la.
Var yakın.
Koşarak ateş ediyor.
Bravo. İşte bu.
Helal takım. Bravo.
Hadi son bitirelim.
Çekilin yolumdan.
İleriyi tarıyorum.
Geldim size.
Ben hepsine vurdum, hepsine vurdum.
Tamam.
Teko hepsine vurdum.
Helal. Helal.
Helal Teko.
Teko JT'de 120 attım. Bir avlu, bir avlu girdi, avlu girdi Ferit.
Tamam.
Şok okum var.
Kite öldü.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal.
Lamba lamba lamba.
Helal şok lamba lamba las.
Lamba lamba lamba. Rezat rezat rezat.
Slowladım.
Rezat.
Kaldırdın.
Teşekkür ederim.
Görevin daha bitmedi.
Ayakta kalan son.
Nice!
Helal!
Bu kadar be.
GG.
Helal be! Finaldeyiz işte bu be.
GG.
Güzel.
Go.
Let's go lan.
Elinize sağlık.
Oley, ellerinize sağlık.
Abi sonradan açıldım da.
Savunucular kazandı.
Ay.
Bize bir daha karşı
Olsun.
Çok tilt oldum ya.
Oh. Çok iyi, çok iyi be. Helal lan Tekman.
Kanka çok tilt oldum. Sürekli AWP öldüm ya.
Olur.
Sürekli.
Kanka ne yapacak bir şey yok. Dün bana da oldu aynısı.
Oğlum A gelecekler diyorum. A'yı pushladınız. Manyak mısınız? Niye öyle bir şey yaptınız?
<laughs>
Short'u.
Kanka hiç bak hiç hep A geldiklerinde hiç kuşla başlamamışlardı. Punky biliyor. İlk defa yapası tuttu çocuğun. O da tuttu.
Hi, baby, do you wanna be mine? Maybe we could see the seaside. Wanna kick it with you? I can't even lie. Cupid hit me with a bullseye. Hit hard, so I wanted to cry. Girl, I wanna be with you. I wanna pick you up, picnics in the back of my pickup truck. Got drinks and movies and snacks.